Ya sen merak etme, biz onu ayarlarız. Çok güzel olur.
Pasta falan gözümüzü hiç almıyorsun. Ayıp ediyorsun.
Aklım fikrim midemde ya. E siz de gelin, ben konuşurum anneannemle. Hem onun da çok hoşuna gider.
Vallahi süper olur.
Hayır, hayır.
Ben tanışmıştım anneannemle. Çok tatlı bir kadın. Annemle de abla kardeş gibiler resmen.
Hayır.
Öyledir benim anneannem.
Kaka var mı? Kaka var mı kızım?
Ben gerçekten
Kaka yoksa indirme o zaman.
Kızım gel.
Kaka var mı? Dur gel bakayım.
İyi misin? Ağlama lütfen. Hadi gidip biraz dolaşalım. Konuşmak istiyorum. Rahat konuşabileceğimiz bir yere gidelim. Hem içini dökmek insanı biraz rahatlatır. Olmaz mı?
Merhabalar. Hem de birkaç parça eşya alacaktım.
Kaka yoksa indirme.
Biz de evinizden edeceğiz
Şşt.
İş görüşmesi diyordun. Nasıl geçti?
Hiç bahsetmesem daha iyi.
Şş, vurma cama yavrum. Uf olur sonra ellerin. Aha, cam da uf olur, ellerin de uf olur.
Biliyorum.
Hı, bak cam o.
Zamanda zor bıraktım Çok özür dilerim.
Kesiyor. <laughs> Yapıyor. Tabii. Hayır.
Anlamadım. Seni seven, senin için bu insanlar
Çıkarma. <laughs> Hayır. Kaka var mı? Kaka, kaka var mı? Bakayım gel. Ay, ay, ay. Gel. Kaka var mı? Hı?
Meraktan çıldırıyordur şu an.
Dur bakayım mı? Bakayım mı? Kaka var mı? Bakayım mı? Hı aşkım? Dur, kaka var mı? Bakalım mı? Hadi gel bakayım, baba baksın gel. Hı? Geldim hey. Hey, çıkarma.
Hayriye teyze sen
<laughs> Bakayım kaka var mı? Gel. Gel baba baksın yavrum, kaka var mı? Gel. Gel tatlım. Ha. Aferin benim kızıma. Aferin benim tatlıma. Aferin benim yavrum. Gel buraya yat gel. Buraya yat gel. Gel. Gel burada yat gel. Burada E yap gel. Buraya gel. Hadi gel tatlım hadi.